Solda görüşüm var, solda görüşüm var. Beyazlı biri kaçıyor.
Yaklaş, yaklaş, yaklaş. Durma, durma, durma.
Dur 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 dur. Tamam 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 tamam.
Yaklaş, ben diyeceğim yine.
Sen 300 konuşuyor. Şüpheli şahısa görüşümüz mevcut. Foxtrot bir şekilde bölgeden kaçış sağlamakta batıya doğru.
İndir beni.
İniş yap. Dikkatli ol.
Diğer tarafa dolan.
18.681 Hector Sanders mesai sonu müdürü iyi devreler, iyi mesailer.
Buradayım. Sesime doğru gel.
Dispatch. Sam 300 konuşuyor. Şüpheli şahıs tutuklandı.
Legal. Ben öyle duydum sizin polis arkadaşınızdan.
Gel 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 gel.
Efendim, tüzüğe hakimim. Doğrudur.
Evet. Yani neden tutup
Ama bir tedbir olarak bunu görürseniz. Çünkü bir satış ihbarı aldık.
tamam da satış ihbarı aldın git satıcıyı bul.
Efendim, siz de olabilirsiniz.
Ben
Bunu bir tedbir olarak görün lütfen.
ya tamam buyurun.
Biraz zamanınızı alacağız ama lütfen bunun bir tedbir olduğunu ve sizin güvenliğiniz için olduğunu unutmayın yani.
Tamam tamam. Yo yo yo. Estağfurullah buyurun. Tamam buyurun.